Herkese merhabalar, ben kimya hocası Aslan Hoca. Sevgili gençler, bu videomda sizlere iyonik bağlı bileşiklerin Lewis gösteriminden, iyonik bağlı bileşiklerin işte okunması ve yazılmasından bahsedeceğim. Şimdi sevgili gençler, kimyasal türler arası etkileşimler biliyorsunuz ikiye ayrılıyordu. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağdı. Şimdi bu videonun konusu iyonik bağ olacak. İyonik bağ elektron alışverişiyle gerçekleşir. Kovalent bağ elektron paylaşımıyla gerçekleşir. Metalik bağ ise metal atomları arasında gerçekleşiyordu. Şimdi iyonik bağda tabii ki de metal ametal atomları karşımıza çıkacak daha çok. Metal ametal atomları arasında olur. Metal kök, kök kök, kök ametal atomları arasında da olabilir. Örneğin sodyum klorür, sofra tuzu, kalsiyum klorür, magnezyum klorür der, magnezyum nitrür der, alüminyum nitrür der, kalsiyum oksit, magnezyum oksit gibi bileşikler karşınıza sıklıkla çıkabilecek iyonik bağlı bileşiklerdir. İşte metal kök, kalsiyum nitrat, alüminyum sülfat, alüminyum nitrat, magnezyum nitrat, efendime söyleyeyim. Yani aklınıza gelebilecek bütün metal kök bileşikleri iyonik bağ ile oluşur. Kök kök bileşikleri işte amonyum nitrat, amonyum sülfat. Kök ametal bileşiklerine örnek verirsek amonyum sülfür, amonyum klorür gibi kök ametal bileşikleri de iyonik bağ örnek olarak gösterilebilir. Şimdi ilk önce sodyum klorürden başlayacağım. Sodyum klorür, sofra tuzu. Yani iyonik bağın nasıl oluştuğuna bakacağız. Daha çok karşınıza arkadaşlar hem okuldaki sınavlarınızda hem de TYT kapsamında metal ametal atomları arasında gelir. Ama unutmayın tabi metal kök, kök kök, kök ametal arasında da gerçekleşir. Bakınız arkadaşlar, sodyum. Sodyum proton sayısı 11 nötraldeyken. Bohr atom kuramında öğrendiğimiz Lewis elektron nokta yapılarını, özür dilerim, katman elektron dizilimini yazmamız gerekiyor. Periyodik tablodaki ilk 20 elementin katman elektron dizilimini bilmek bu yüzden önemli. Şimdi arkadaşlar 2, 8, 1 şeklindeydi. Bakınız, Lewis yapılarını yazarken dikkat edin, değerlik tabakasındaki yani en dış tabakadaki elektron sayısı kadar nokta koyacağım. Bakın sodyumda kaç tane elektron var? 1. O zaman bir tane nokta koydum. Bu ne demek oluyor? Pardon, buraya birinci periyot yazmışım ama üçüncü periyot olacak. Üçüncü periyot 1A grubu elementidir. Biliyorsunuz hidrojen dışındaki 1A grubu yani alkali metaller grubundaki tüm elementler metaldi ama hidrojen ametaldi. Klor 2, 8, 7 şeklinde yazdım. Bakınız en dış tabakada yani Değerlik tabakasında kaç tane elektron var? 7 tane. O zaman dikkat edin. 7 tane nokta koymuş oldum. Şimdi 3. periyot 7A grubu. Sodyum, metal, klor, ametal olacak. Bakınız arkadaşlar. Metaller elektron vermek isteyecek, ametaller elektron almak isteyecek. Tabii ki de bunun bir kuralı var. Bu kurala biz oktet kuralı diyoruz. Oktet kuralı şudur. Değerlik elektron sayılarını 8'e tamamlama kuralıdır. Şimdi sodyum hem değerlik elektron sayılarını 8'e tamamlama kuralı ya da şöyle de diyebiliriz. Değerlik elektron dizilimleri, katman elektron dizilimlerini soygaz elektron dizilimine benzetme. Yani ya 2 8'e benzetmek isteyecek, yani neona benzetmek isteyecek. Neon 10'du. 2 8 ya da argona benzetmek isteyecek. Metal veya ametal atomları 2 8 8. Şimdi sodyum, dikkat et, 2 8 1'di. Ne yapacak? Metal elektron verecek. Bir tane elektron verecek. Dikkat edin, sodyum iyonun dizilimi ne olacak? 2 8. Değerlik tabakasını ne yaptı? 8 yaptı. Şimdi sodyum en dış tabakadaki bir elektronunu ne yapacak? Klora verecek. Klor ne yapacak? Bu elektronu alacak. Yani 2 8 7 idi. Ne oldu? 2 8 8 oldu. Dikkat edin. İyonik bağda metal elektron veriyor. Ametal ise elektron alıyor. Tabi yani metalin kaç elektron verip ametalin ise kaç elektron alacağı oktet kuralıyla belirleniyor. Şimdi karşınıza çıkan birçok örnek, yani karşınıza sıklıkla gelebilecek örnekleri göstereceğim. Burada sodyum bir elektron verdi. Klor ise bir elektron aldı. Bakınız arkadaşlar. Bu nötr haldeyken elektron dizilimi, yani Lewis gösterimiydi. Sodyum ne oldu? Artık iyon haline geçti. Katyon artı yüklü iyon haline geçti. Artı yüklü iyona ne diyorduk? Katyon diyorduk ve Lewis simgesi sodyum, dikkat edin, artı şeklinde gösterecek. Sakın buraya nokta koyarak göstermeyin. Özellikle okuldaki sınavlarınızda veya denemelerde karşınıza böyle bir gösterim gelirse bu yanlış oluyor. Artık en dış tabakadaki elektronun da verdiği için sodyum artı olacak. Şimdi klora gelelim. Klor ise elektronunu aldı. İyonik bağ nasıl oluşuyor arkadaşlar biliyor musunuz mu? Katyon ve anyon arasındaki elektrostatik çekim kuvvetiyle, yani artı yük eksi yük birbirini çekiyor ve bu sayede elektrostatik çekim kuvvetiyle iyonik bağ oluşuyor. Şimdi klor ne yaptı? Sodyumun verdiği elektronu aldı. Bakınız arkadaşlar, buradaki Lewis yapısına dikkat edin. 2, 4, 6, 8. Bir tane de ne oluyor? Köşeli parantez içerisinde özellikle anyonlarda bunu belirteceğim. Eksi yüklü iyona ne diyorduk? Anyon. Eksi. Bakınız, ametalin de kaç elektron aldığını bilmem lazım.
2, 4, 6, 7 tane nokta koyup köşeli parantez koyup bir tane de eksi koysam bu gösterim yanlış olacak. Lütfen sınavlarda, özellikle okuldaki sınavlarınızda yazarken dikkat edin. Tabi testlerde, denemelerde de bu gösterimi, yani bu gösterimle karşılaşırsanız bu yanlış olacak. Bak dikkat edin. 2, 4, 6, 7, 8. Kaç tane nokta var? 8 tane nokta var. Yani 8 tane noktanın hepsini belirtmem gerekiyor ve yükünü de belirtmem gerekiyor. Demek ki burada ne oldu? Sodyum bir elektron verdi, klor bir elektron aldı. Sodyum katyona dönüştü, klor anyona dönüştü. Ve bu ikisi arasındaki elektrostatik çekim kuvvetiyle iyonik bağ oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Birkaç böyle iyonik örnek niteliğinde iyonik bileşiklere bakalım. Şimdi kalsiyum klorür. Sevgili gençler, TYT kapsamında size atomların proton sayılarını verecekler. Ama siz tabii eğer ilk 20 elementi bilirseniz hani ezberden daha iyi olur. Hani hangi grupta hangi periyotta olduğunu bilirsiniz ama illaki ezberlemeniz de şart değil. Katman elektron diziliminden de yine bulabilirsiniz. 20. 2, 8, 8, 2 şeklinde, klor 17 daha önce yapmıştık 2, 8, 7 şeklinde. Dikkat et. En dış tabakada yani değerlik tabakasına kaç elektron var? 2 elektron. Klorda ise 7 elektron var. Kalsiyumun etrafına 2 nokta koydum. 2 elektron olduğu için klorun etrafına 7 tane nokta koydum. Şimdi arkadaşlar kalsiyum 2A grubunda ne olacak? Metal değil mi? Kalsiyum metal. Klor ise ametal. Ne dedik oktet kuralında? Ya 2-8 yapmak ister ya da 2-8-8. Bakınız kalsiyum ne yapacak? 2 elektron vermek isteyecek. Argona benzemek isteyecek. 2-8-8. Şimdi bu elektronu buraya verdi. Bakınız arkadaşlar. İyonik bağlı bileşiklerde alınan verilen elektron sayısı eşittir. Yani boşta bir elektron kalmamalı. Kalsiyumun bir tane elektronu boşta kaldı. O zaman ne yapacak? Bir tane daha klor atomuna ihtiyaç duyacak. O yüzden kalsiyumun karşısına bir tane daha klor atomu gelir. Çünkü elektronu vermesi gerekiyor ve boşta elektron kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacak? Kalsiyum diğer elektronu da klora verecek. Yani kalan boşta kalan elektronunu kalsiyum artı 2 olacak. Dikkat edin. Bu bileşiğin Lewis gösterimini iki şekilde yazabilirsiniz. Kalsiyum artı 2 artı, dikkat et 2. 2 burada atom sayısını temsil ediyor. Atom sayısını gösteriyor. Klorun etrafında yine 8 tane nokta olacak ve klor bir tane elektron aldığı için 2 tane klor atomu 2 klor eksi diyeceğim. Veya kalsiyum artı 2 yazarsınız ortaya. Sağına ve soluna 2 tane klor atomu yazarsınız. Yine dikkat edin 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8 yüklerini de belirtmeyi unutmayın.
Tekrar söylüyorum. Mesela kalsiyum artı 2 yazıp artı 2 işte şöyle yazar klor 7 tane nokta koyar eksi yapar. Bu da yanlış oluyor arkadaşlar. Tüm noktaları, tüm elektronları belirtmeniz gerekiyor. Diyelim kalsiyum oksit. Kalsiyum yine 2, oksijen 2, 6 olduğu için ne oldu arkadaşlar? 2, 4, 6. Kalsiyum 2 elektron vermek isteyecek. Oksijen ne yapacak? 2, 8'e benzemek için 2 elektron almak isteyecek. Zaten oksijen 2 tane elektron boşta olduğu için ne olacak? Kalsiyum artı 2, oksijen dikkat edin 2, 4, 6, 8. Eksi 2 yüklendi oksijen, dikkat edin. Yani kalsiyum 2 elektron verdi, oksijen 2 elektron aldı. Mesela magnezyum nitrür. Magnezyum 12, magnezyum 12, 2, 8, 2, azot 7, 2, 5. Şimdi arkadaşlar magnezyum ne yapacak sizce? Metal olduğu için 2, 8'e benzemek isteyecek. 2 elektronu verecek. Azot ne yapmak isteyecek? 2, 5 ya, ametal ya, 3 elektron almak isteyecek. Bakınız arkadaşlar. Şimdi az sonra çaprazlama kuralını göstereceğim. Zaten dikkat etmişsinizdir. Buradaki 2 magnezyumun değerliğinden geliyor. Buradaki 3 azotun değerliğinden geliyor aslında. Bakınız magnezyum. Kaç tane elektron boşta? 2 elektron. Bir tane verdi azota. Buradan da bir tane verdi. Şimdi dikkat edin. Azotun bir tane elektronu boşta kaldı. O zaman ne yapacak? Yine magnezyum atomuna ihtiyaç duyulacak. Çünkü boşta elektron kalmamalı. Buradaki elektron da buna gitti. Bu sefer de bu elektron boşta kaldı. Magnezyumun. Hocam bu böyle devam edecek mi? Evet edecek. Etmeli. Çünkü alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit olmalı. Ne olacak? Magnezyum buna verdi. Bu sefer de 2 elektron azot boşta kaldı. Ne oluyor arkadaşlar? Magnezyum azota elektronlarını veriyor. Zaten arkadaşlar az sonra da anlatacağım da şimdiden de anlatayım. Hani magnezyum nitrür ya, size ya çoğu zaman hani böyle iyonik bileşiğin kendisini verir. Siz anlayın ki metal ya. Bakınız şuradaki 2 buradan geliyor. Buradaki 3 azottan geliyor. Magnezyum artı 2, azot eksi 3. Buradaki 2'yi azotun altına, buradaki 3'ü magnezyumun altına aldığımda ne oluyor? Magnezyum nitrür. Yani 3 tane magnezyum atomu 2 elektron vermiş oluyor. 2 tane azot atomu 3 elektron almış oluyor. Bak Lewis gösterimine dikkat et. Atom sayılarını da belirtmem lazım. Hem de verdiği elektronları da belirtmem lazım. 3 tane Mg artı 2. Dikkat et, buradaki atom sayısını belirtir. Sağ üst köşedeki iyon yükünü belirtir. 2 tane de azot. Bak yine dikkat et. 2, 4, 6, 8. 3 tane elektron aldığında belirtmem lazım ve 8 tane noktanın hepsini belirtmem lazım. Bak kalsiyum klorürde nasıl oldu?
Kalsiyum klorürde nasıl oldu? Buradaki 2 nereden geldi? Kalsiyumdan. Kalsiyum buradaki eksi 1'di. Ne olacak? Bu bir çapraza geçiyor ama yazmıyoruz tabi. Buradaki 2 de klorun altına geçecek. Bakınız arkadaşlar, kalsiyum klorür oluşacak. Ya size elementleri verir, iyonik bağlı bileşiklerin Lewis gösterimini ister veya iyonik bağlı bileşiğin formülünü yazar. Orada zaten siz hangi elementin kaç elektron verdiğini veya aldığını bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oktet kuralına dikkat ettiğiniz müddetçe zaten arkadaşlar genelde hep periyodik tablodaki ilk 20 element karşınıza çıkar. Atıyorum kalsiyum oksit demez de magnezyum oksit der. Magnezyum da zaten 2A grubunda. Yani kalsiyum klorür demez de magnezyum klorür der. Magnezyum bromür der. Yani 7A grubu zaten hep tek elektron boşta kaldığı için yani böyle varyasyonlu şekilde sorabilir. Atıyorum magnezyum nitrür demez de kalsiyum nitrür desin mesela. Magnezyum oksit der. Örneğin. Tamam, hep karşınıza bu tip örnekler gelecek. Sevgili gençler. Şimdi sevgili gençler, videomuzun bu kısmında iyonik bağlı bileşiklerin okunması ve nasıl yazılması gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi önceki kısımda da fark etmişsinizdir. İlk önce metalin adını okudum, daha sonra ametalin adını okudum. Yani sodyum klorür dedim. Bakınız arkadaşlar, eğer iyonik bileşik hidrojenle bitiyorsa hidrür diye sonlanır. Flor, klor, brom, iyot yani 7A grubuyla bitiyorsa mesela ür eki getirilir. Mesela florür, klorür, bromür, iyodür. Oksijenle bitiyorsa oksit diye okunur. Kükürtle bitiyorsa sülfür diye okunur. Azotla bitiyorsa nitrür diye okunur. Buraya yazmadım ama çok karşınıza çıkmaz. Bazen böyle karbonla da bitebiliyor. Karbonla bitiyorsa karbür deniliyor. Mesela hocam örnek verin. Silisyum karbür. Mesela kalsiyum karbür. Mesela kalsiyum karbür. Karpit dediğimiz özel bir madde. Kalsiyum karbür. Ama daha çok karşınıza çıkabilecek örnekleri yazdım. Sodyum klorür demez de atıyorum sodyum bromür der. Mesela. Atıyorum KBr, potasyum bromür. Bakın dikkat edin, kalsiyum klorür. Buradaki ikilerin veya atom sayılarının bir önemi yok. Atom sayılarını belirtmiyorum. Magnezyum bromür, magnezyum klorür. Kalsiyum, bak oksijenle bitti, kalsiyum oksit. Magnezyum oksit. Oksijenle bitti, magnezyum oksit. Mesela alüminyum nitrür. İlk önce metalin adı, daha sonra ametalin adını okudum. Alüminyum nitrür. Azotla bittiği için alüminyum nitrür. Kalsiyum hidrür. Alüminyum sülfür. Kükürtle bitiyorsa sülfür.
ismini söyleyeceğim. Sülfürün adını söyleyeceğim. Sevgili gençler, bu 5 elementi gördüğünüzde lütfen dikkat edin. Bakınız, demir, bakır, civa, kalay, kurşun. Bu 5 element birden fazla değerli kalır. Demir artı 2 artı 3, bakır ve civa artı 1 artı 2 değerlikleri, kalay, kurşun artı 2 artı 4 değerliğini alacak. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Mesela bunu okuyun dediğimde diyeceksiniz ki hocam demir elementi ilk önce metalin adı, daha sonra ametalin adı demir oksit. Ama şimdi bu da demir oksit. Şöyle bir durum var. Aksi belirtilmediği müddetçe, yani çoğu zaman oksijen eksi 2 değerli kalır. Genelde oksijenli bileşiklerini verirler size. Oksijen eksi 2 ise burası ne olacak? Artı 2. İşte bunu, yani demirin değerliğini, çok özür dilerim. Buradaki demir oksit bileşiğinin adı demir 2 oksit bileşiği olacak. Yani bu şekilde yazılacak. Aşağıdaki de demir oksit ama dikkat edin. Demir 3 oksit olacak. Çünkü 3 tane oksijen var. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 6. Ne demiştim? İyonik bileşiklerde alınan verilen elektron sayısı eşit. Artı 6 eksi 6 ne oldu? Birbirini götüreceği için toplam yük 0 oldu. Yani bileşiğin toplam yükü 0 oldu. O yüzden dikkat edin. Demir 2 oksit, demir 3 oksit. Peki sevgili gençler, bu bileşikte bak bakır ne diyeceksiniz? 2 oksit. Eksi 2 artı 2. Bakır, dikkat edin, burası eksi 2 ise burası artı 1. Bakır 1 oksit. Kurşun eksi 2 artı 2. Ne diyeceksiniz? Hocam kurşun 2 oksit. Roma rakamıyla belirteceksiniz. Kurşun, dikkat et, 4 oksit. Evet, çaprazlama kuralı var iyonik bileşiklerde ama dikkat edin. Hani şöyle demeyin. İşte Pb, PbO2. İşte buradaki 2 kurşundan geliyor. O zaman işte kurşun artı 2 değerlik, oksijen eksi 2 oluyor. Dikkat edin ona. Tamam. Çünkü burada 2 tane oksijen olduğu için kurşun artı 4 değerline sahip olacak. Kurşun 4 oksit diye yazılacak sevgili gençler. Ek bir bilgi verin bu videoda. Hidrojen metallerle yaptığı bileşiklerde eksi değerli kalır. Ametallerle yaptığı bileşiklerde ise artı değerli kalır. Kalsiyum hidrürde. Dikkat et, kalsiyum artı 2, hidrojen eksi 1. Su bileşiğinde 2 hidrojen 1 oksijenden oluşuyor. Kovalent bağlı bileşik. Daha sonraki videoda inceleyeceğiz. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 oluyor. Bakınız arkadaşlar, dikkat edin. Çaprazlama yapayım. Alüminyum, azot. Ne olacak? 3 buraya geldi, 3 buraya geldi. Al3, N3 ne oldu arkadaşlar? AlN diye sadeleştirilir. Yani buradaki atom sayısı sadeleştirilir. 3'ler kayboldu. Yani aslında yok olan bir şey yok. Burada matematiksel olarak böyle oluyor. Bunun mantığı şu, açıklaması şu. Alüminyum 3 elektron veriyor.
Azot ise alüminyumun verdiği 3 elektronu alıyor. Alüminyum, kükürt. Buradaki 2 buraya gelecek, buradaki 3 buraya gelecek. Ne oluyor arkadaşlar? Alüminyum sülfür bileşiği oluşuyor. Yani alüminyum sülfür bileşiğinde 2 tane alüminyum, 3 tane kükürt bileşiği vardı. Dediğim gibi bu 5 elemente dikkat ederseniz iyi olur. Çünkü bazen böyle denemelerde, işte sınavlarda, okuldaki sınavlarınızda karşınıza çıkabiliyor sevgili arkadaşlar. Metal kök bileşiklerini okurken dikkat edin. Metalin adı, kökün adı direkt. Kalsiyum nitrat, alüminyum sülfat, işte magnezyum nitrat, magnezyum sülfat. Direkt metal adı, kök adı. Kök kök bileşiklerinde direkt iki kökün adı. Amonyum nitrat, amonyum sülfat. Genelde amonyumlu bileşikler çıkar. Kök ametalde ise amonyum, dikkat et, yine sülfür olacak. Amonyum sülfür, amonyum klorür diye okunacak sevgili gençler. Evet, bu videoda iyonik bağlı bileşiklerin nasıl oluştuğunu, Lewis gösterimini, okunuşunu, yazılışını sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Elbet eksiğim olabilir. Atladığım bir nokta varsa veya sizin anlamadığınız bir nokta varsa arkadaşlar lütfen videonun yorum kısmında belirtin. Daha ayrıntılı videolar oynatma listelerimde de mevcut. İnşallah ilerleyen dönemlerde de yeni videolar yayınlayacağım. Soru çözüm üzerinden de bu konuyu yine irdelemiş olacağız. Sabırla beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.